Terör örgütü D H K P C evlatlarını onlardan kopardı. Onlarsa pes etmedi, örgütle mücadele için bir dernek kurdu. Evlatlarını örgütün elinden kurtarmak için çırpınan anne babaların azim ve mücadelesi geliyor şimdi ekranlarınıza.
Sadece çocuğumuzun mücadelesini vereyim. Versin, versin adam, versin çocuğumu. Ciğerim aldı. <laughs> Dün gördüm, bittim yani, bittim. Elimden betermiş ya, betermiş.
Evlatlarını terör örgütü D H K P C'ye kaptıran acılı ailelerin feryadı bitmiyor, gözyaşı dinmiyor.
Özür dilerim. Herkesin çoluğu çocuğu dışarıda hayatını sürdürüyor okulda. Benimki niye içeride olsun? Kendisi niye dışarıda? Çocuğumu versin ya, versin, versin. Başka bir şey istemeyeyim ya.
Çocuklarını D H K P C'ye kaptıran aileler örgütle mücadele edebilmek için bir araya geldi.
Ben kızımı İstanbul'a okusun diye gönderdim. Bu faşistler benim kızımı böyle yaptı. Hayatını söndürdü. Başka kimsenin hayatı sönmesin. Burada olmamızın sebebi bunların karşısında dimdik duruyorum. Ben buradayım. Ben bunlardan korkmuyorum.
Acılı aileler çocuklarını terör örgütünden kurtarmak için Terör Mağduru Aileler Derneği'ni kurdu.
Özellikle anne babalara sesleniyorum. Bu terör örgütün oyunlarına gelmeyin.
Koparamaz çocuğumu benden, koparamaz.
Derneğin tanıtımı için basının karşısına geçen aileler, aileleri bilinçlendirmek için böyle bir faaliyete giriştiklerini söyledi.
Çünkü bizim amacımız çocuklarımızı bu terör örgütü denen illetten kurtarmak. Katılacak olan çocuklarımıza engel olmak. Bunları bilinçlendirmek, aileleri bilinçlendirmek.
Bunlara hizmet edenler de vatan hainidir.
Yüreği yanık anne ve babalar terör örgütü D H K P C'nin yavrularını ailelerinden nasıl kopardığını da anlattı.
Gitar kursu, saz kursu, tiyatro etkinlikleri gibi küçük etkinliklerle kandırıp çocuklarımızı kandırıyorlar.
Filanca yerde Grup Yorum'un konseri var diyorlar. Bak. Konsere bak, konsere. Valilik diyor ki burası izinsiz kardeşim, burada konser yapamazsınız. Siz izin almamışsınız diye polisle öğrenciyi çatıştırma işlemi başlıyor. İlk etapta budur.